Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bilinç bozukluklarında ilk yardımı işliyoruz şimdi, başlıyoruz. Bilinç bozukluğu demek, bilinç bulanıklığı, uyku halinden koma haline giden tabloya bilinç bozukluğu denir. Nasıl uyurken ki dışarıda konuşulanları, işte e, hareketleri göremiyorsak, bunu algılayamıyorsak bu en hafif hali. Koma durumu ise en ağır, ağır halidir. Şimdi bakalım. Bayılma bu konuda en çok sınavlardan gelen, e, sorulardan gelen bir tanesi bayılmadır. Bayılma kısa süreli ve geçici bilinç kaybıdır. Beyne giden kan akımının azalması sonucu oluşan bir tabloya bayılma diyoruz. Halk arasında bayılan insana biz kolonya koklatıyoruz, işte su yapıyoruz, tokat atıyoruz. Bu tarz şeyler yanlış ilk yardım uygulamasıdır. Çünkü tanımına baktığımız zaman beyne giden kan akımı azalıyor. Biz arttırmak için ne yapmamız lazım? Şok pozisyonu vermemiz lazım. Hatırlarsanız şok pozisyonu neydi? Sırt üstü yerde yatan bir insanın ayaklarının yerden otuz santim yukarı kaldırılmasına şok pozisyonu diyorduk. Ayaklarını yerden otuz santim kaldırırsak beyne giden kan akımını arttırmış oluruz ve bayılmayı sonlandırmış, bilincini yerine getirmiş oluruz. Peki halk arasında kolonya koklatmak, soğan koklatmak bu tarz yanlış ilk yardım uygulamasıdır. Genellikle Türk halkı bayılmaz ama kendini yere atar, böyle sinir krizi geçirir. Ama tam bayılmadığı için kolonya koklattığımızda veya soğan koklattığımızda böyle burnu yanar. Burnu yanınca da böyle mimikleri oynar yan, yandığından ötürü. O yüzden biz de zannederiz ki he, bu ayılıyor. Gerçekten soğan işe yarıyormuş zannederiz. Halbuki yanlış ilk yardım uygulamasıdır. Gerçekten bayılan bir insanın şok pozisyonu verilerek düzeltilmesi tek ilk yardım uygulamasıdır. Ayakların yerden otuz santim yukarı kaldırılması. Sınavda geliyor. Bayılma kısa sürelidir, geçicidir. Bunu bilelim. Koma ise uzun sürelidir. İşte düşme, şiddetli darbe, kafa travmaları, zehirlenme, şeker hastalığı, aşırı alkol alımı, uyuşturucu alımı, karaciğer hastalıkları gibi nedenlerden dolayı gelişebilir. Bakın koma durumunda beyne giden kan akışı azaldığından dolayı demiyorum. Buradaki nedenlerden dolayı biz koma durumuna giriyoruz. Koma durumu uzun sürelidir. Hasta hemen ayılmaz. O yüzden koma durumunda biz ne yapacağız? Hastaya koma pozisyonu vereceğiz. Gerçekten bu sınavda çıkmıştı mesela koma durumundaki hastaya ne yapılır diye. Ama şıklarda koma pozisyonu yoktu. Çünkü o kadar da kolay sormayalım dediler. Ne yapacağız? Koma pozisyonunun diğer adını yazmışlardı şıkkı. Bunu da bilmemiz lazım. Yarı yan yatış pozisyon. Bunu da bilelim.
Şimdi iki tane adam, birisi bayılmış, birisi komada. Bunu ayırt etmek zor çünkü ikisi de yerde yatıyor. Ufak tefek ayırt edici noktalar var. Bir tane komada olan insanın idrar dışkısı gibi, e, idrar dışkı gibi onları tutamıyor. Baktığımız zaman yerde yatan insana idrar bölgesinde ıslaklık varsa koma gibi e, durumu düşünmeliyiz. Veya öksürme, yutkunma gibi reflekslerini kontrol edemiyor. Koma daha ciddi bir durumdur. Hasta aylarca, e, haftalarca kalabilir komada. Komada olan birisine yaşamsal bulgularını değerlendiririz. A B C'sini de e, değerlendiririz. Koma pozisyonu veririz. yüz on ikiden yardım isteriz. Sık sık solunum ve nabzını kontrol ederiz. yüz on iki gelinceye kadar hastanın yanından ayrılmayız. Bunun ikisinin farklılıklarını bize sorabilirler. Koma durumu uzun sürelidir. Bayılma ise kısa sürelidir. Bayılmada şok pozisyonu verilir. Komada ise koma pozisyonu verilir. Bunu bilelim. Şimdi e, diğer bir bilinç bozukluğu olan hastalığımız için ise havaledir. Havale deyince aklımıza sadece ateş gelmesin. Havale demek, beyin dedik ya elektriksel aktivitelerle e, yönetiliyor. Evimizde bile bazen sigortalar atıyor. Elektrikle ilgili problemler oluşabiliyor. Beyinde de aynı şekilde e, meydana gelen aksaklık nedeniyle elektriksel boşalmalar sonucu istemsiz kas kasılmalarını havale ediyoruz. Bu havaleler ateşe bağlı nedenlerle oluşabilir veya Sara krizi dediğimiz, epilepsi hastalığı dediğimiz nedenlerden, ateşsiz havale dediğimiz nedenlerden de oluşabilir. Ateşli havalelerde ne yapacağız? Hasta yaralı ıslak havlu veya çarşafa sarılır. Eklem bölgelerine, koltuk altına, kasıklarına, başına ıslak havlu veya çarşaf konulup ateşi düşürülme hedeflenilir. Oda sıcaklığında duş veya küvete sokulur. Bunlara rağmen ateşi düşmüyorsa yüz on ikiden yardım istenir veya hastaneye getirilir. Sara krizindeki ilk yardım ise, Sara krizi ateşsiz havaleler sınıfındadır. Ateş olmadan kronik bir hastalık sonucu beynindeki belli bir bölüm elektriksel boşalma sonucu hastanın nöbet geçirmesidir. Ee, hasta en, yani bir sürü nöbet çeşidi vardır. Hastanın gözleri bu şekilde dalıyordur, dışarıya hiçbir tepki vermiyordur. Bu epilepsi bir hastalık olabilir. Veya hasta kasılıyordur. Elleri kolları kasılıyordur, ağzından köpükler geliyordur, yere bayılıyordur. Bu da en ağır hali olabilir. Nöbeti tetikleyen sebepler kişiden kişiye değişebilir. Uzun süreli açlık, uykusuzluk, aşırı yorgunluk, hormonal değişiklikler, e, kullanılan ilaçların doktor dışında kesilmesi ya da değiştirilmesi, bunlar Sara krizindeki nöbetleri tetikleyen sebeplerdir. Bu da en ağır hali dediğimiz gibi. Sara krizi, hasta ayakta ise nöbet geçireceğini anladıysa hemen tutulur, kafasını vurması, yere düşmesi engellenir.
Yaralanmasına izin verilmez. Titrediği için, kasıldığı için kafasını sağa sola vurmasın diye kafasının altına yastık konulabilir. Sıkan giysileri varsa gevşetilir. Kriz süreci kendini tamamlamaya bırakılır. Elleri kolları kasılmışsa, çenesi kasılmışsa hiçbir şekilde kollarını, ellerini, parmaklarını açmaya çalışmayız. Çenesini açmaya çalışmayız. Sadece hava yolu açıklığı kontrol edilir bu durumda ve yüz on ikiden yardım istenir. Kan şekeri düşüklüğünde ilk yardım. Ee, şeker hastası çok yaygın bir hastalıktır. Genellikle şekerin yükseldiğinden dolayı hasta ha, tedavi görürler hastalarımız. Şekerin düşmesi insanı öldürür, şekerin yükselmesi ise insanı süründürür. Şekerin düşmesinin nedenleri şeker hastalığına bağlı tedavide, yani şekerin yükselmesine bağlı tedavi gören insanlar ilaçlar kullanır. Bu ilaçları fazla almasından, yanlış kullanmasından dolayı şeker çok fazla düşebilir. Ya da uzun süre egzersiz yapanlarda düşebilir. Uzun süre aç kalanlarda veya bağırsak ameliyatı geçirenlerde şeker düşüklüğü görülebilir. Eğer şeker aniden düştüyse, insanda korku, soğuk soğuk terleme, hızlı nabız, aniden acıkma hissi, yorgunluk, bulantı, bilinç kaybı ve titreme görülebilir. Veya uzun süreli yavaş yavaş düştüyse baş ağrısı, görme bozukluğu, uyuşukluk, zayıflık, konuşma güçlüğü, kafa karışıklığı, sarsıntı ve şuur kaybı hastada görülebilir. Ne yapacağız peki şeker düşüklüğünde ilk yardımda? Hastanın bilinci yerindeyse hastaya şekerli su, yiyecek, içecek yani ee, verilip şekerini yükselmek hedeflenir. Ama bilinci kapalıysa ağzına zorla, hani bilinci kapalıyken bir şeyler tıkılmaz. Koma pozisyonu verilir ve yüz on ikiden yardım istenir. yüz on iki bu şekilde ilk yardım yapılır şeker düşüklüğünde. Bu slaytta bir diğer en fazla gelen sorular ise göğüste kuvvetli ağrı, yani kalp spazmı ve kalp krizi. Buradan da çok fazla soru gelir. Burayı da dikkatli dinleyin. Kalp spazmı hafif olan halidir. Kalp krizi daha ağır olan halidir. Kalp spazmının belirtileri: ağrı, fiziksel hareket ve zorlama, heyecan, üzüntü veya fazla yemek yeme sonucu ortaya çıkar. Ağrı göğsün ortasında başlar, kollara, boyuna, sırta, çeneye yayılan bir ağrı vardır. Kalp spazmında ağrı kısa sürelidir. Yaklaşık beş on dakika sürer. İstirahat haliyle durur. Nefes alıp vermekle ağrının şiddeti kalp spazmında da değişmez, kalp krizinde de değişmez. İkisinde de değişmez.
Kalp krizi daha ağır bir tablodur. Yoğun sıkıntı ve ölüm korkusu içindedir hasta. Ağrı göğüs, mide boşluğu, kravat bölgesinde görülür. Omuzlara, boyuna, çeneye, gene sol kola yayılır. Ağrının şiddeti nefes alıp vermekte değişmez. Angina pectoris, yani burada e, kalp spazmı demek. Kalp spazmı ağrısından daha şiddetli ve uzun sürelidir. Hazımsızlık, gaz sancısı, kas ağrısı ile karıştırılabilir. Mide bulantısı, kusma, terleme bu tarz hastalarda görülür. Şimdi ilk yardımında ne yapacağız? Kalp spazmı geçiriyorsa hasta, hastanın ilk başta A B C'sini değerlendireceğiz. Hasta dinlenmeye alınır. Sıkan giysileri varsa gevşetilir. Hasta yarı oturur pozisyonda tutulur. Hatırlarsanız göğüs yaralanmasında da yarı oturur pozisyonda. Çünkü yarı oturur pozisyon göğsün hacmini genişlettiği için hastanın rahatlaması sağlanırdı. Yarı oturur pozisyonu alınır, sıkan giysileri varsa gevşetilir. Bu şekilde kalp spazmında geçmesi beklenir. Ama kalp krizi varsa geçmiyorsa, beş on dakika süreciyle geçmiyorsa, uzun sürüyorsa kalp krizi düşünülmelidir. Kalp krizi düşünülüyorsa eğer, ilk yardımda istisna olan ilaç verme kısmı sadece burada vardır. Normalde ilk yardımın tanımına aykırıdır ilaç vermek. Tanımını hatırlarsak ilaçsız ve tıbbi araç gereksiz yapılan müdahalelere ilk yardım denirdir. Ama burası istisna. Kullandığı ilaçlar varsa almasında yardım edilir. Yani kafamıza göre şu ilacı içeceksin diyemiyoruz gene. Yakınına gidiyoruz. Diyoruz ki kalp rahatsızlığı var mıydı? Vardı. Doktora gitmiş miydi? Gitmişti. Doktorun vermiş olduğu ilaçlar nerede? Getir onları verelim tarzında veriyoruz. Gene kafamıza göre vermiyoruz. Bu şekilde yüz on ikiden yardım isteyip ilk yardım yapıyoruz. Sorularımızı çözelim. Yukarıdakilerden hangileri bayılmış olan bir kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Sıkan giysiler gevşetilir. Evet, gevşetilir. Sırt üstü yatırılarak ayakları kırk beş santim kaldırılır. Bayılmış kişiye şok pozisyonu verilir. Yani ayaklar yukarı kaldırılır ama kırk beş santim değil, otuz santim kaldırılır. O yüzden ikinci maddemiz yanlıştır. Kusma varsa mide içeriğini yutması için yarı oturur pozisyonda tutulur. Hayır, niye mide içeriğini yutsun ki? Yutmaması lazım. üç de yanlıştır. Dördüncü madde, solunum yolu açıklığı kontrol edilir ve açıklığın korunması sağlanır. Evet, doğrudur. O yüzden A şıkkı olacak. Yukarıda özellikleri verilen bilinç kaybı hali hangisidir? Kısa süreli, yüzeysel ve geçicidir. Beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşur. Bayılma, bayılmaları tarif ediyor. O yüzden bayılma olacak.
Aşağıdakilerden hangisi kalp spazmında görülen ağrının özelliklerindendir? Nefes alıp vermekle ağrının şiddeti değişmesi. Hayır, değişmez. Kalp spazmında da değişmez, kalp krizinde de değişmez. Genellikle göğüs ortasında başlaması. Evet, doğru. Dinlenmekle geçmemesi. Hayır, kalp spazmı dinlenmekle geçer. Uzun süreli olması. Evet, yok, hayır. Kısa süreli kalp spazmı, uzun süreli olan kalp krizidir. O yüzden doğru cevap B şıkkı olacak. Koma durumundaki kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? Koma durumundaki. Şok pozisyonu, sırt üstü yatış pozisyonu, yarı yüzü koyun yan pozisyonu, baş geride yarı oturur pozisyon. Şimdi komadaki insana koma pozisyonu verilir ama şıklarda koma pozisyonu yok. Koma pozisyonun diğer adı olan yarı yüzü koyun yan pozisyon var. O yüzden C şıkkı olacak. Bayılan kişiye şok pozisyonu verilir. Tekrar belirteyim. Bu konumuzun da sonuna geldik. Bir sonraki konumuz hasta ve yaralı taşıma teknikleri. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.